Dino.
Onları askeri kontrol altında tutabilmek için görevden alınmış bir uzay mekiğine bağladık.
O minnacık somun üzerine beş ton top güç etki edecek. Sekiz bin değil.
Hepimizin hayatını riske atıyorsun. Seni haşat ederim.
Bunlar yıkıcılar. Zantiyum'la onlar ilgileniyor. Üst dışına çıkarmıyoruz. İkisi de itin önde gideni.
Şunu çekecek misin sersem?
Onu öldürme vakti geldi.
Size yardım etmeye çalışıyorum. Sadece
Sakin olun biraz. Onu rahat bırakın. O bir insan.
Hepsi saçmalıyorsun.
Gibi bir iş.
Gezegenden gitme vakti geldi.
Otobotları kovuyoruz. Şu olanlara inanabiliyor musun?
Azot seviyelerini kontrol et. Buradan topukluyoruz.
Optimus.
Liderlerinin söyledikleri doğru.
Hayır.
Toparlanıyoruz.
Tamam, acele edin. Şafak'la birlikte havalanıyoruz.
Hepsini öldüreceğiz.
Yıkıcılar öldürün.
Canın fena yanacak. Hem de çok.
İyi de sizin geminiz vurulmuştu.
Gemimiz mi? Biz geminin içine hiç binmedik ki. O gemiyi biz tasarladık, öyle değil mi?
İlk itici roketin içinde saklanıyorduk. Sonra ayrıldık. Atlas Okyanusu'na düştük. Aynen planladığımız gibi. Biz hiçbir yere gitmiyoruz.
Evet.
Sen delirdin.
Otobot zaferi! Otobot zaferi!
İşte bu. Korkunç bir Decepticon.
Yıkıcılar. Dikkatlerini dağıtın.
Bitirelim işlerini.
Ha şunu bileydim.
Hadi çabuk,
Çabuk, çabuk. Hadi, hadi, hadi.
Optimus!
Yıkıcılar!
Geliyoruz!
Optimus'u korumamız gerekiyor.
Ah, Flatfoot.
Onu paramparça ettiler.
Vahşiler.
Sonra da bu kamyon gelip onu çekiyor. K S I, kinetik çözümler.
Hadi ama Simmons, bugün çalışmayacaktın.
Git şuraya.
Çırpı bacaklarını kaldır da sahile gidelim.
Burada işim var, tamam mı? Beş dakika, yemin ederim.
Hep beş dakika diyorsun. Bu hayır demek.
Sen de Rodrigo ve Julio'yu alıp oyunu başlat o zaman.
Rodrigo'yu sevmiyorum.